Lan! Hiçbiriniz insan değilsiniz lan. Hiçbiriniz. Terbiyesizsiniz. Başka bir şey değil. Lan!
Ne yapıyorsun arabanın içinde?
Sen ne yapıyorsun lan dışarıda?
Oğlum soruya soruyla karşılık verme lan. Ne yapıyorsun arabada öyle ya? Deli gibi, meczup gibi Ahmet. Bir sıkıntı mı var oğlum?
Ya sette iş yok akşama kadar. Benim de iş yok. Arabaya binmişim, kalmışım öyle.
Oğlum bu yaştan sonra analık babalık görevini de ben mi yapacağım lan Ahmet Kural? He? Şş, bana bak. O kadın mı geldi lan aklına?
Ne alakası var ya? İş yok. Arıyorum herkesi, herkesin işi var. Bir benim işim yok. Seni de aradım. Neredesin?
Oğlum bizim işimiz var lan, çalışıyoruz. Cavit kardeşim sizin filmin special efektlerini yapıyor. Ben de onun yanında oyalanıyorum işte. Şimdiye kadar en güzel araba patlatmayı yaptık ha. Arabayı çok güzel patlattık, bir görmen lazım. Yalnız sizin senaryoda patlatma sahnesi yok. O yüzden Şenol Tartar'la konuşmaya geldik. Koyarsa patlatacağız.
Nereyi patlattınız lan?
Salih abi gözünü seveyim. Şu konuşmayı fast forward modunda yapsanız. Dalsın gibi kollarım uzadı yemin ediyorum. Hadi da.
Dalacağım şimdi ha. Sevimli kirpi. 2 dakika bir dur ya.
Şşş, lan! Bomba mı var lan onun içinde?
Ne bombası lan, ne bombası? Ne bombası? Lan oğlum hadi kalk gidelim lan. Şenol Tartar'ın yanına gidelim. Bak şu bomba işini halletmemiz lazım Ahmet. Onun parasının çıkması lazım. Yoksa o para senden çıkar. Derdin ne lan senin?
Sıkıldım işte abi ya. İş yok. Herkesin işi var anasını satayım. Benim işim yok ya. Bir de adını anmayalım. Başımıza üşüşürler. O zat benim hayatımda çok önemli bir yer kaplıyormuş Salih abi ya. Yoksunluk sendromu abi. Geçiyor işte. Öyle arada bir aklıma geliyor.
He, aklına geldi yani, gözüne gelmedi ha. Oğlum ne lan o? Lan ben sana bunu kaldır at demedim mi Ahmet? Gözüne yakın olan gönlünden nasıl ırak olsun Ahmet ya? Bak Salih abine sormuşlar. Çivi çiviyi mi söker diye. Salih abi ne demiş? Lan oğlum salak salak konuşmayın. O çivinin girdiği tahtayı kırıp atacağım demiş Ahmet. Hadi çalıştır motoru. Kadınları severim. Ama kırdıkları kalplerin parçalarını toplamak bana düşmeseydi daha çok severdim. Kaderde aşk çöpçüsü olmak da varmış ya lan. Çok duygulandım, 2 dakika durun ya. Geçti tamam, çabuk geçti, hadi gidelim.
Beni istemeyeni ben hiç istemem Salih abi.
Abi koçum istemeyeceksin tabii ya, Allah Allah. Demek ki basınç yaptı.
Allah'a şükür yaşım genç. Maddi durumum ümit verici, orta halli de bir şöhretim var. Şimdi adını anmayacağım da ben ona mı kaldım? Ben ona mı kaldım?
Cavit sen söyle, ben ona mı kaldım?
Ben anlamam öyle şeylerden Ahmet abi ya.
Lan oğlum ona kalmadın desene. Azıcık sosyal olsana lan asosyal kirpi.
Hayır zaten monogami bana ters. Anlatabiliyor muyum? Yani ben eğlence sektöründeyim. Bizim sektörde monogami bir tabu zaten ya. Sen biliyorsun. O adını anmayacağımdan önce tavşandım ben zaten ya.
Tabii lan tavşan, ne tavşan ne kelime ya. Boğaydı boğa. Ben o zamanlar dedim bu çocuğu yanıma alayım diye.
Hiç tipim de değil zaten. Sarı saç. Renkli göz. <laughs> Selvi boy. Hayır. Hiç tipim değil.
Şimdi sen böyle anlatınca var ya, selvi boylu, sarı saçlı. Vallahi soğudu.
Abi bir kere örfümüze, adetimize ters ya. Yabancı kültürle kirlenmiş kız. Ya bizim kültürümüzde kızlar evlenmeden önce kartel şarkısı söyler mi? Wow. Bana kartel söyledi.
Kartel hangisiydi ya? Zencili falan olan mı?
Yok oğlum bunlar erkek lan, o senin dediğin şantel.
Ya abi yanlış mı söylüyorum? Gözünü seveyim. Bak ben bu kızın burnunu kırdım diye polisler beni az kalsın götürüyordu. Bize ters abi böyle şeyler ya. Fuck buddy'nin anlamını biliyor abi. Anlamını bilmesini bırak cümle içinde kullandı. Fuck buddy ne lan?
Ben de biliyorum.
Sen erkeksin. Ya ilim için Ahmet Kural bırakılabilir mi ya? He? Ahmet Kural'ı ilim için bırakır mısınız ya? Sen söyle abi ya. İlim mi ben mi?
Lan oğlum otursun evde çocuklarına baksın. Sen zaten çalıştırmazdın da bunu.
Yok abi o kadar değil de.
Her zaman söylerim, iyi sevişenden uzak duracaksın aga. Sonra nereden öğrendi derler adama. Bu mumu kim öğretti acaba buna ya?
Şimdi o bum bum falan olmadı. Onlar yanlış laflar. Hani yengen olacaktı ileride. Yanlış laf kullandı dayı.
Kusura bakma ya. Doğaçtı zaten o Ahmet abi ya. Ağzı bası içeyim ben ya.
Şimdi talihsiz bir beyanat oldu. Ama sen zamanında spayı koyaydın bunun karnına böyle olmazdı.
Öyle mi diyorsun ya?
Lan öyle demiyorum. Yine başladın salak salak konuşmaya. Kız seni terk etti diye ne gevurluğu kaldı, ne orospuluğu kaldı ya. Seninle beraberken iyiydi değil mi? Yuuu, Lan arkadaş, insanları bir rahat bırakın. Bırakın insanlar istedikleri gibi yaşasınlar. Bir insanları damgalamayın la. Yaşasın cinsiyetlerin kardeşliği. Yaşasın kadınlı erkekli dal taşak bir toplum. Bu ülkede cinsel devrimi ben yapacağım. Benimle misiniz Red Light'lı kardeşlerim? Figüran kalmayın. Siz de katılın. Katılmak isteyenler Cavit kardeşimize isim yazdırabilirler. Artık herkes bilecek ne nerede ne kadar.
2 dolar da gelse, iki de o da olsa, bir tane üst üste koysam, dört tane eder. %20 şeyimiz alsın diye indirim yapsa, 480, 480 dolara ihtiyacımız var lan.
Merak etme sen, Zula'yı patlatırız, hallederiz Salih abi ya.
Patlatalım. Çok canım çekti.
Senin canın çeksin yeter ki Salih abi. Rahat ol sen.
Sen nasıl bir tipsin lan?
Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.